Selamun Aleyküm değerli arıcı arkadaşlar, değerli dostlar. İnsan ve Doğa kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Aralık Cuma iki bin yirmi bir. Evet değerli dostlar, güzel havalardan sonra Rabbimiz çok güzel bir soğuk hava da verdi bizlere. Güzel bir kar yağdırdı. Dolayısıyla bu arılarımız için bulunmaz veli nimet. İyi günlerde nasıl şükrettiysek bu da bizim için çok güzel bir nimet. Buna da şükrediyoruz. Çünkü sayısız ve bilmediğimiz nice bizlere bunun getirdiği güzellikler vardır. Sonsuz sonsuz tekrar tekrar şükürler olsun. Değerli dostlar, bugün şunu söylemek istiyorum. Bugün kovanlarımızın üzerinde gördüğünüz şu örtü, bu bir battaniyedir. Evet değerli dostlar, bu kovanlarımın üzerindeki bu karlar kovanlarımız için bir battaniyedir. Buzdan, soğuktan korur. Bunları ben şahsen almıyorum. Sizlere de tavsiyem odur ki kovanlarınızın üzerindeki karları temizlemeyi. Uçuş deliğindeki uçuş tahta, uçuş deliği ve uçuş tahtasını da bu şekilde e, açmayalım arkadaşlar. Çünkü e, kovanın içerisi ışık aldıkça arılar dışarıya daha fazla tarlacılar çıkıyor. Şimdi, şimdi bile bazen e, sabırsız tarlacılar var. Onlar e, alışkanlık haline getirmiş tabii ki dışarı çıkışı. Onlar çıkıyor. Yaşlı arı olduklarından dolayı felce uğruyorlar. E, dolayısıyla kapalı olanları açmayın. Açık olanlar zaten e, çıkarsa çıksın. Yapacak bir şey yok. Ama e, şuna emin olun ki soğuk havadan e, arılarımıza bir şey olmaz. Ama şu üstündeki örtüleri, karı alırsak gece soğukluğundan, buzdan çok daha fazla kovanlarımız etkilenir ve dolayısıyla e, arılarımıza fayda sağlamak isterken zarar verebiliriz. Kovanlarımızın e, iç sıcak sıcaklığı zaten görüyorsunuz bu şekilde. E, kovanın e, daha havadar olması için gerekli oksijen zaten var. Hepten kapalı dahi olsa, yani komple göz şöyle kapalı dahi olsa bu kovanlarımız yine içerideki oksijen arımıza rahatlıkla yeter. Yani arılarımız, kovanlarımız boğulur diye hiç endişe etmeyin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yine tekrar söylediğimiz gibi bu şekilde üzerlerindeki örtüleri de battaniyeleri de kalsın. Hamdolsun Rabbimiz güzel bir kar yağdırdı. Güzel bir manzara oluştu artık. Dileriz inşallah böyle birkaç sefer daha yağar. Duamız bu olsun.
Ve e, inşallah tabiat, doğa yeterince bir e, su stoğunu, protein stoğunu yapar diyelim. Evet dostlar, Allah'a emanet olun. Herkese gelecek yılın herkese hayırlı bir yıl olmasını, arıcı kardeşlerimize bol bereketli bir yıl olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Selam ve dua ile.